Valla ben bunu 70'lerde de görmüştüm ama onun bir nedenini biliyordum. Nedir? Avrupa bizi ablukaya almıştı Kıbrıs'tan dolayı. Onu biliyorum ama şimdi neden böyle bir zam oluyor veya eksiklik oluyor? Bunu anlayamıyorum. Ama bunu da açıklayamıyorlar işte. Dünya geneli diyorlar, pandemi diyorlar. Biz de vatandaş olarak bunun nedenini öğrenmeye çalışıyoruz. Valla ödeme yaparken doğalgaz, elektrik, kiralar hepsi üst üste gelince tabii kirada maaş da yetmiyor, geçim de olmuyor. Ek bir iş yapmaya kalkarsan o da imkansız olmuyor. Böyle gidiyor.
Bu hale getirdiler hepimizi. Ya bu yağmurda evde oturup sıcacık emekliliğimizin tadını çıkaracağımızda kuyrukta yağ almak için sıra bekliyoruz. Çünkü geçinemiyoruz. Dışarıda 120 lira, burada 92,5 lira. 30 lira için burada geldim, yağmurun altında sıra bekliyorum. Ya bir şeylerin değişmesi gerekiyor ama bunun için seçtiklerimiz inşallah bir adım atarlar. Biz yapamıyoruz çünkü.
Sayın Cumhurbaşkanım, etrafındakiler seni kandırıyor. Halkına sahip çık. Engelliyim, işsizim. Çankaya Kaymakamlığı'na geldim. Bak, Kaymakam Bey'le 4 saattir ben görüşemiyorum. Kandıranlardan biri de Yıldırım Demirören. Kuzu Grup Holding, Çeçen Holding, İbrahim Çeçen. Kandıranlar bunlar. İstanbul Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı kandırıyor onu. İnsanlar aç, intiharın eşinde. Haberlerde bunlar çıkmıyor. İntiharlar var. Günlük 1000 tane intihar var. Ama haberler bunu söylemiyor. Sayın Cumhurbaşkanımı da kandırıyorlar. Gün gelecek, gün gelecek. İpten sallanacak insanlar sallanacak Allah'ın izniyle. Biz zamanı bekliyoruz. Ezilmeye devam edelim. Ama gün gelecek, ipte sallandırılacaklar. Kim halkı ezmiş, kim yapmış. Halkı ezilenin Allah belasını versin. Halka böyle müteahhitlere yalakalık yapan milletvekilleri, Allah onları da bildiği gibi yapsın. Aldığım maaşlar haram, zıkkım olsun diyorum ben.
Ben kuyruğu çok seviyorum.
Hobi olarak mı?
Tabii ya. Hep hobi. İşim hobi. Ya kızım bırakın ya. Millet bitmiş ya. Bu millete bu kuyruğu yaşatanlardan Allah hesap sorsun. Benim diyecek bu kadar.
92,5 liraya ayçiçek yağı almak için 5 litrelik. Bunu bize yaşatanlara bu yağmurda. Allah onları da buraya getirsin, bu sıraya dizsin. Bu sırada yağmurda nasıl ayçiçek yağı alınıyormuş görsünler. Halkın rezaletini anca öyle bilirler. Oradan koltuklarında oturup da ahkam kesmeyle bu işler böyle olmuyor. Bize bunları, bu halka bunları yaşatanlara lanet olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
Ya buraya gelmemizin sebebi ben Pursaklar'da oturuyorum. Burada yağ ucuz olması. Bizim o tarafta 120 lira, 130 lira. Yani onun için bir de fındık ezmesi de çok ucuz. Onun için geliyorum ben. Başka bir şey amacımız yok yani. Normalde markette 50-60 lira, burada 14 lira, 15 lira. Eskiden Cumhurbaşkanımız vardı Tayyip Erdoğan. Adam nereye gittiyse haberimiz yok yani. Adam bir çıksa da piyasaya ya şunları bir indirin veyahut da şunlara bir bakın dese ne mutlu Türk'üm diyeceğiz de ama adam yok neredeyse, kayıp. Yani biz de destekledik, biz de oy verdik ama şu an kendisi yok. Bilmiyoruz yani, artık inşallah düzelir. Bizim önceki nesil anlatıyordu. İşte şöyle kuyruk vardı, böyle kuyruk vardı. Aynısını biz de görüyoruz şimdi. Olacak iş mi yani? Bugün 2022 yılındasın, millet aya gidiyor, bilmem ne yapıyor, şehir kuruyor aya. Biz burada yağ kuyruğunda bekliyoruz. Olacak iş mi?
Evet, yağmur altında 5-10 kuruş menfaat için burada bekliyoruz. Ekmek de aynı sıra. Buralar da aynı sıra. Burayı ben ta Sincan'dan geldim. Dün bir vatandaşı gördüm. Böyle böyle dışarıda mesela 20 lira olan nohut burada 8 liraymış. Dışarıda 110 lira, 120 olan 5 kilo ayçiçek yağı burada 95 liraymış. Onun için geldik işte burada. Ya işte ucucuna diyelim. Herkesin yediği gibi gezme yok, seyahat yok. Hiçbir tarafa hamama gitme yok, bir şey yok. Sadece karnımızı doyuruyoruz, Allah'ımıza şükrediyoruz. Bilmiyorum vallahi ne olacağını. Bir alternatif yok ki ne yapalım, ne yapalım bilmiyoruz yani.
Fındık yağı, fındık, ondan sonra ayçiçek yağı. Alamıyoruz değil, marketten burası daha uygun da onun için zamanımız da var, emekliyiz. Burada daha uygun, <laughs> onun için buradan alıyoruz <laughs> bir de.